Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün sıra sette arkadaşlar. Ben biraz önce Lucian'ı çektim. Siz onu dün izlediniz. Dün söylemiştim zaten sete bakacağım diye. Daha doğrusu biraz önce söylemiştim de siz dün anladınız işte, <laughs> neyse. Çok kurcalamaya gerek yok. Sette de aynı şekilde yapacağız ama tek bir korkum var arkadaşlar. Biraz önce antrenman moduna girdim. Lucian'ın o çalışmayan kaydırgaç itemi normal çalıştı. Oyun içinde çalıştıramadım. Acaba burada da işte kaydırgaç alırız da çalışmazsa diye korkuyorum açık konuşmak gerekirse. Bunda bu arada o şekilde yapmayacağız. 4000 para kasalım muhabbeti değil. Bunda normal kaydırgaç alacağım ilk başta. Rüzgarın hiddeti yani. Ondan sonra gideceğiz Navori'mizi alacağız. Şu anda full build'de. Bunlardan sonra bir tane mahvolmuş ekliyorum. Bir tane karabalta, bir tane de işte Sterak eklediğiniz zaman ayakkabıyla birlikte E'si ve W'su ikisini bir anda tık tık attınız diyelim. Vurmaya başlıyorsunuz ya. 2,5 saniye sonra ikisi de tekrardan geliyor arkadaşlar. Ben bunu zaten Navori ilk değiştiğinde yapmıştım ama güçlenmesi çok uzun sürmüştü. Şu anda bakalım işte ne kadar word oluyor, nasıl olur, nasıl gider ona bakacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse bak bunu söylemeyi unuttum Lucian maçında. Neler neler girmesin ki o gününüzü kötü geçirten olaya diyorum. Haydi başlayalım. Yone var karşımızda. Döveriz ya. Yone'de ne var arkadaşlar? Oo, bende de var o kostüm. Seviyorum onu. Anime karakteri kostüm şey gibi. Şöyle iki tane bir kafasını vuralım arkadaşlar. Oo tamam. Eğer yaklaşırsa bu arada 4 ototak atarsam bir anda yarılır bu çocuk arkadaşlar. Gel gel hadi hadi dövüşelim hadi, işimiz gücümüz var, ne korkuyorsun? Bu arada da aynı 200 ping varken şimdi bir anda 150 ping var. Hop şunu şöyle bir alalım. Uzakçı oynamıyorum. Daha böyle ping çok etkilemeyecek bir karakter oynuyorum ya abi. Valiant şansı diyoruz biz buna. Biz buna Valiant şansı diyoruz. Kanka sanırım yattın ya. Mis. Güzel. Açılışı ben yaptım diyor benim çar. Vay. <laughs> Güzel. Hemen sesini azıcık açalım. Devam. Çok garip ya. Lucian'da pot mod kullanamıyordum. Şey yapamıyordum yani. İnşallah bunda yaşamayız öyle bir sıkıntı. Yaşarsam sıçtık zaten arkadaşlar. Bunda hani Kraken alayım falan olayı birazcık şey çünkü. Hoş olmaz. Bir tane şundan alalım çıkalım abiciğim. ADC metası geldi. Biz sıçtık abi. Karşıda da iki tane ADC var. Ya Lito ya. Vallahi bak bazen yani yapmayın oğlum şöyle şeyler. Oğlum ben nasıl o E'yi kaçırabiliyorum? Hadi ping var tamam da yani. E kaçtıktan sonra o W'nun kaçması normaldi de adam bir anda saçma sapan bir dodge atıverdi. Geçerken kanka şöyle kafana doğru. Ha. Hadi hadi. Hadi abicim hadi. Aa! Ne yapıyorsunuz oğlum, bir durun ya. Allah Allah. Yani PBA'de ne zamandır oynamıyoruz diye Valiant setini unutmuşsunuz.
<laughs> Haydi devam. Gelsin ya, bir an önce bizim oraya gelsin. Yaparız zaten arkadaşlar. Oynarız ederiz. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz de. Ya settingi birazcık şey. Bir tık troll böyle yani. Troll denmez de bir tık böyle fantazi denebilir. Şunu alalım, anlarız şimdi bunu basabiliyorsam. Canımız azalınca şu pota basabilirsem anlayacağım çalışıp çalışmadığını. Ona göre erken döneriz arkadaşlar. Gideriz en kötü. Ölümsüz kalkan yani ne bileyim kraken katil falan bir şeyler alırız. Kritik gelsin de. Gerisi önemli değil. Oğlum pot basamıyordum Lucian'da. Yani acaba dengeleme yapıyorlar diye mi şey yapamamışlar? Çünkü Jhin attı kaydırgacı, ben atamıyorum. Ne alaka abi? Ya biz adam değil miyiz abicim? Neden böyle bir ayrımcılık var ki? Lucian'ın ten rengiyle mi alakalı yani bu durum ben şimdi? <laughs> Tamam. Jhin de çok böyle beyaz denemez ama haydi devam. Çok fazla şeye girmeyelim arkadaşlar o tarz konulara, biliyorsunuz. Yabancılar bu tarz şeylerin esprisini çok daha rahat yapıyor da bizde böyle bir kasılma durumu var. Normalde ben de yaparım yani ırkçı esprileri ama. <laughs> Devam. Devam. Cinsiyetçilik desem var, ırkçılık desem var. Nasıl bir adamım ben de ya? Nasıl pis bir adamım. Ha, pot basabiliyorum. Tamam arkadaşlar. Lucian özel bir şeymiş. Senna'yı elinden aldıkları yetmedi. Şimdi de şey bastırmıyorlar. Pot bastırmıyorlar Çara'ya. Vay be. Kanka yattım bu arada, biliyorsun değil mi? Hemen yatırdık bunu arkadaşlar. Ya bir dilenmesem var ya her şey çok güzel olacaktı. Ne dilendim be kardeşim ya. Ne dilendim be kardeşim ya. Vallahi. Aha! Ha! Ha! Akıllandın tamam. Güzel. Yone vs Sett matchup'ında Yone'nin bir şeyler yapabilmesi için arkadaşlar çok iyi oynaması lazım. Yani acayip iyi oynaması lazım. Sett'i maymun ediyor bak. Ediyor, yalan yok. Hareket ettirmiyor yani. Çektirmiyor kendini, şey yapıyor. Sante gibi düşünebilirsiniz. Hoplatıyor, zıplatıyor, kesiyor. W'sünden E'siyle kaçıyor. İşte ne bileyim R'sini bile dodge'layabiliyorsun. Yani R attığı zaman E'deysen mesela E'yi tekrardan bastığın zaman biliyorsunuz işte muhabbeti. Ama çok dediğim gibi çok iyi oynaması lazım. Şöyle yetişebilir miyiz buna? Ah be. Benim item geldi bu arada. Birazdan kaydırgaç atacağım kafana doğru. O zaman ne yapacağım? Hemen dive koyacağız arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu bir oyundan düşürelim seri seri. Tamam. Güzel. Temiz bir dive daha. Ya ama yeter ya. Bu sefer ölürüz. Bu sefer ölürüz. W bekleyeceğiz. Bu sefer ölürüz dedim. Bu sefer ölürüz dedim arkadaşlar. Rüzgarın hiddetini basabiliyor muyum? Hemen bir bakacağım. Test edeceğim. Eğer yanmıyorsa satacağım arkadaşlar. İçerideyken, daha dışarı çıkmadan. Bazen bug'a giriyor ya, iptale basamıyorsunuz. O evlat acısı gibi oturuyor. Yani itemi yanlış alıyorsun, satmak istiyorsun, satamıyorsun. Boşu boşuna zarara sokuyor abi. Tamam abi, tamamen Lucian'la alakalıymış. Basabiliyorum şu an. Aktifi görünüyor. Ya Rito.
Yapmayın ya, bu tam ırkçısınız yemin ediyorum. Neyse ben bir şey demiyorum. Siz görüyorsunuz, ben bir şey demiyorum. Dünkü Lucian maçında bastırmadılar abi. İtemlerimin aktiflerini kullandırtmadılar bana. Neyse ben bir şey demiyorum. Tamam. Ben bir şey demiyorum abi. <laughs> Udyr bir daha çıkacak buradan bu arada, biliyor musunuz? Aynen bak burada. Nasıl bir premate'siniz siz ya? Yeter sal, PBA'deyiz, çocuk oynasın oyununu ya. Hemen ultisi yokken şöyle bir... Şimdi pot basabiliyorum. Aha. Aa, bundan bağlantısı koptu. Aa, çocukların bağlantıları koptu. Tamam. Tamam abi. Oo, çıkın çıkın. Ben tek oynarım, sıkıntı yok. <laughs> Nereye gidiyorsunuz oğlum? Oyun oynuyorduk lan. Ya Rito ya. Oyununu düzelt. Vallahi bak milletin oyunu bağlantısı kopuyor. Bir şey yapıyor. Hah, bağlanıyorlar, tamam gelsinler abi. Yone'nin şey demesi yok mu? Sen dua et, ayağım takıldı da düştü. Bağlantı kopmasaydı farklı olurdu. <laughs> 1000 gold lazım arkadaşlar. 1000 gold'umuzu da bir yerden alalım. Herkes teker teker geldi. Onlar da gelmiştir diye düşünüyorum. Aynen. Gel kardeşim. Senin şimdi Udyr abim buralardadır. Oo, Ayşe de buralara geliyor. Tamam tamam dur. Ayşe de geliyor. Yoksa yapardık bir şeyler de size. Bak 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 bak. O zaman şöyle yapalım. Gidelim arkadaşlar. Çelik kaplamamızı konuşamadım. Çelik kaplamalı çizmemizi bitirelim. Ondan sonra Navori'nin parçalarını alalım. Bir sonraki base'imizde alırız. Ölme gibi bir durumumuz zaten yok biliyorsunuz. Aha. Tamam. Yone hızlı karakter ya arkadaşlar. Böyle bir durumda direkt yapıştırın kafasına, ultiyi geçin. E'ye dönüp Q basmasının hızıyla sizin sadece R'ye basma hızınız bir değil. Siz daha hızlısınız, o yüzden basın abi. Yani Q'yu atmaya çalışsa havada tuttuğunuz için her türlü çalışacaktır zaten. Tamam, benim item geldi ya. Ben şimdi şuradan bir de 600 gold alır. Yone'yi salarım artık o saatten sonra. Şu an kırılganım bu arada. Udyr bir patlasa üstümüze doğru. Kanka sanırım. Ama sıçacağım eş gibi ultine şimdi ha. Dediğim gibi patlarsa patlar dedim ya. Bu işte bundan bahsediyordum. Ya eş hani buradayken aşağıya ha Draven bir kill alsın, bir şeyler yapalım oğlum, tamam ya güzel. Yone'ye bu arada R atabilseydim ölürdü büyük ihtimalle değil mi? Evet. Yone'yi arka tarafa doğru atamadım. Ping'den dolayı oluyor bunlar da. Sürekli sürekli ping demek istemiyorum arkadaşlar, sıkılmayın diye. R atsam o R attığı zaman etkileşimim şu şekilde oluyor. Ben onu ittiriyorum. Ya Yone durdurulamaz olmuyor çünkü R'sinde. Yanlış bilmiyorsam. Çok fazla böyle Gragas mesela R atıyor. Yone buradayken mesela bu tarafa doğru R attığı falan çok pozisyon gördüm çünkü. Oradan hatırlıyorum.
Büyük ihtimalle alır atarız diye düşünüyorum. Ben durdurulamıyorum işte bak. O kesin arkadaşlar. Onu biliyorum. Morde ultisi falan şey yapabiliyorsun. Kandırabiliyorsun. Morde ulti attığında R basıyorsun mesela, içeriye alamıyor falan, böyle şeyler var. Ama işte denk getireceğim de yapacağım da ses kasmanız gerekiyor böyle şeyler için. Mesela Fiora oynarken karşında Renekton var. Sesi yüksek oynaman gerekiyor. Renekton W'süne bastığında "Hua" diye bir ses çıkar arkadaşlar. Nasıl bir sesim çıktı bilmiyorum size nasıl geldi de. O hırlama sesindeyken hemen W'nuzu basmanız gerekiyor oto atak çıktığı zaman. Bazen sesi yüksek oynamak gerekiyor. Haberiniz olsun. Böyle küçük bir bilgi olarak kalsın. Gel bakayım buraya. Özlemişim kaydırgacı ha. <laughs> Lux şey olmadı mı? <laughs> Fatma Girik gibi olmadı mı Lux birazcık? Yavrusunu kartal kapmış. <laughs> Yanında. <laughs> Yanında aldım götürdüm çocuğu. Aa, Yone nerede? Gir kankam. Tamam, şunu bir keselim hemen. <laughs> Lux'ı kessek daha iyiydi bu arada da. Ashe benim Assist Miami'sin biliyorsunuz arkadaşlar. Lanet olasıca çar. Ya Ashe, Lulu böyle bizi bozan karakterler yatsın abi aşağı. Yatsın. Ölümüne vururum yani. Beni öldürsünler, sıkıntı değil. Geçenki set maçında da Lulu'yu kesip ölüyordum ya. Umurumda değil abi. Umurumda değil. Ölsünler. Yeter ki ölsünler. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim benim. Oo. Ah, oo bak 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 oğlum. Ah siz var ya siz 300 gold da, şey 100 gold falan da alsam yeter herhalde. Dur dur kanka, şu lazım bana ne olur. Tamam yetti para, yetti para, sen takılabilirsin. Udyr'ın da bu build işte bir tane CC ince patlıcan oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa bir dakika, kimsede red yok. Udyr'ı kestiler. Ben şunun redine bir bakayım. Red'i varsa hızlayı verdik. Oy bak gözler yine şahin gibi. Buff denildiği zaman ağzımın buralarından su akıyor böyle. <laughs> Şimdi ben buna bir tane karabalta ekliyorum. 30 yetenek hızı veriyor. Gayet de güzel item. Bir de Sterak çok lazım da aslında yetenek hızı birazcık daha artırsak. Sojin mojin alamıyoruz değil mi Navori aldığımız için? Tamam. Ya ölümün dansı falan olabilir. Aa ölümün dansından şey kalkmış. Bekleme süresi kalkmış. Aa ne oluyor lan, gelmişim. Çocuk birazcık seri yatıverdi. <laughs> Top lane'e ağırlığını koymuş bir set çok sıkıntılı oluyor abi. Set ağırlığını koyduysa top lane tehlikeli bir yer haline geliyor. Geleni geçeni biliyorsunuz zaten. Ne anlatıyorum ki ben de size. Hem siz set main'siniz birçoğunuz, hem de benim videoları zaten biliyorsunuz. Neye bakıyorduk? Bir şeye bakıyorduk lan. Adamı dövmeden önce. Ha ha ha. 15 yetenek hızı veriyordu bu abi. Bunun 15 yetenek hızı kalkmış. Ne olmuş? Bir de 120 can iyileştirir diyordu. AD'ne göre can iyileştirmeye mi başlamış? Ne kadar acaba? Gel kanka.
Allah. Çok yaklaşmıyorum. Lux'ın Q'su falan var ya. Wow. E senin Blue'un yok mu şimdi? Ben Red'ini aldım. Blue'unu da alayım senin. Yetenek hızına bakıyorduk değil mi? O zaman ne yapacağız abi? Bir dakika. Bakıyorum şöyle bir. Ya Vahşi Hidra falan olabilir arkadaşlar da. Birazcık da can lazım şimdi. Bu build yapıyorsan bir tık kendine mukayyet olman gerekiyor. Böyle kendini koruman gerekiyor. Abi onu alma bunu alma. Ne alacağız yani en sonunda bir şey almamız lazım. Aha. Oğlum o Yone'yi ne kadar ezdiysek herkes dövüyor lan çocuğu. Aa kule gitti. Aa kule yok. Tutmayın lan beni. Kanka bir W lan. Son kule ya. Dur dur bitirmeyin oğlum. Baksaydık lan iteme. Build'e baksaydık. Ben build'i deneyemedim ki. Adamlara iki yumruk atıyorum zaten. Tekrar tekrar şey yapma durumumuz olmuyor. Olmaz böyle. <laughs> Olmaz. Arkadaşlar bu şu anda şu iki item, ya şu iki item dediğim %40 cooldown itemi. Bir tane Navori alıyorsunuz. İşte isterseniz iki tane çeviklik pelerini, isterseniz normal item çıkın. Size kalmış. İki çeviklik pelerini gayet iyi iş yapıyor. Ya şu anda Jax'e, Master Yi'ye vesaire çok sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Sett dediğim gibi bunların arasında bir tık daha böyle hem zayıf kalacak, ya zayıf dediğim güç olarak değil. Tam böyle setin itemi değil anlamında söyleyebilirim. Tamamen fun build'tir. Ulan ben bunu bir deneyeyim ya, Valiant yapıyordu. Dur bakalım dersiniz bizim server'a geldiğinde. Normal oyunda vesairede ya da işte çok ezdiğin bir maç olursa öyle de çok öne geçtiysen orada da deneyebilirsin ama dediğim gibi böyle bir tık daha böyle denemelik. Bir de bu kadar çok one shot atılacak hero varken yapılacak şey değil. Tank lazım ama bende Valiant şansı olduğu için asla gelmez arkadaşlar. Çok tank geldiği zaman böyle bir şey deneyebilirsiniz. Çünkü bir fight'ta 2 kere, 3 kere, 4 kere W attığınız bir durumda yani üstüne bir de koruyucu alırsınız. Yeniden doğup bir W daha sallarsın falan. Yani varyasyonları çok fazla geliştirebilirsiniz arkadaşlar kendi kafanıza göre. Orası tamamen size kalmış. Birazcık ama fun build diyebilirim buna. Bizim için de çok vuruyor. Aha ne gördüm orada. Kanka içime gir ne olur Yuumi. Aa Yuumi? Yuumi ya. Yaşatırdım be oğlum. İki kule altında saatlerdir tanklama işlemleri gerçekleştiriyorum. Neyse dediğim gibi <laughs> arkadaşlar yani bir kere W attıramadıkları için bana bu maç biraz böyle oldu ama mantığını anladınız. 7-8 saniye oluyor W'de E'de aynı şekilde. Hasar tablosunda konuşalım. Ne diyorduk? Ha arkadaşlar Karabalta artı işte bir tane de ben Sterak aldım ama siz dediğim gibi bir tık daha şey alabilirsiniz. Yetenek hızı veren bir şey. 7-8 saniye oluyor. Hiç durmadan vurduğunuz zaman 4 otoatak zaten atıyorsunuz. 2,5 saniyeye düşüyor. Navori kullandığınız zaman 1 saniyenin 1,5 saniyenin altına düşmüyor bu arada. O sıfırlamıyor yani. O yüzden 2,5 saniye oluyor. Yoksa 1,5 saniye 2 saniye falan düşer. Bu şekilde kullanılıyor şu anda. 2,5 saniye oluyor W'müzde E'mizde. Q zaten hızlı gelen bir skill ama dediğim gibi normal yumruk attığınızda o da geliyor. Benden bu kadar. Şu PBA'den bir gelsin itemler de kendi serverımızda rahat rahat deneyelim. Vallahi pingden yoruldum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse, bir şeyler katabildiysem, en azından bir fikir oluşturabildiysem, eğlendiyseniz bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.